Bebeğiniz gözünüzün önünde nefessiz kalsa ne yapardınız? O anı bir anlık hayal edin. Eliniz ayağınıza dolaşır, paniklersiniz ve ambulansı ararsınız, değil mi? Evet, ilk iş bu. Ama peki ya sonra? Ambulans ortalama bulunduğunuz yere göre en iyi ihtimalle yedi ila on iki dakikada gelir. Ama beyin dört dakika oksijensiz kalırsa geri dönüşü olmayan hasarlar başlar. Belki anneniz, belki eşiniz, belki de çocuğunuz. O dört dakikada sizin yapacağınız bir hareket, yaşamla ölüm arasındaki farkı belirleyebilir. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve lütfen paylaşmayı unutmayın. Bu videonun fazladan bir kişiye bile ulaşması, belki de bir insanın hayatını kurtarabilir. Unutmayın, her şeyden önce biz insanız ve hayatta bazı sorumluluklarımız var. Geri dönülmez hatalardan kaçınmak, ileride vicdan azabı yaşamamak için bunları bilmek şart. Heimlich manevrası. Boğulma anında kişi ses çıkaramaz. İlk önce ona sakin olmasını ve panik yapmamasını söyleyin. Ardından hemen arkasına geçin, yumruğunuzu göbek deliğinin üstüne yerleştirin. Diğer elinizle kavrayıp yukarıya doğru sertçe beş altı kez bastırın. Cismi çıkaramazsanız sırta beş kez vurun ve tekrar Heimlich manevrasını uygulayın. Unutma, bu hareketi bilmek bir hayat kurtarır. Bilmiyorsan kaybedebilirsin. Kalp masajı ve suni solunum. Kişi bilincini kaybetmişse, nefes almıyorsa ve nabız alınamıyorsa sert bir zemine yatırın. Göğsün ortasına iki el üst üste konularak dakikada yüz ila yüz yirmi kez bastırın. Eğer eğitim aldıysanız otuz kalp masajı artı iki suni solunum döngüsünü uygulayın. Ambulans gelene kadar bunu yapmazsanız belki üç dakika sonra onu kaybedebilirsiniz. Kanama ve turnike. Şiddetli bir kanama varsa, eğer kanama bıçak ya da başka bir cisim nedeniyle olduysa ve cisim hala vücutta duruyorsa sakın çıkarmaya çalışmayın. Bu kanamayı daha da artırır ve kişinin ölümüne neden olabilir. Kanama devam ediyorsa temiz bir bez ya da kıyafet parçasıyla bastırın. Kanama durmazsa ve kol veya bacakta ise turnike uygulayın. Turnikeyi beş ila yedi santimetre yukarıdan sıkıca bağlayın. Uygulama saatini mutlaka not edin. Turnike gereksiz yapılırsa zarar verir. Ama doğru zamanda yapılmazsa hayat gider. Yanıklar. Yanıklarda ilk on dakika çok kritiktir.
Temiz, buzsuz, soğuk su altında on dakika bekletin. Kıyafet vücuda yapışmışsa çekmeyin. Kabarcıkları patlatmayın. Yoğurt, diş macunu gibi geleneksel uygulamalar enfeksiyona ve kalıcı izlere yol açabilir. Doğru bilgi iz bırakmaz. Bayılma ve nöbet. Bayılan kişiyi yan yatırın, ayaklarını hafifçe yukarı kaldırın. Sıkı kıyafetleri gevşetin. Epilepsi nöbetinde kişiyi tutmaya çalışmayın. Sadece çevresini güvenli hale getirin. Ağız içine hiçbir şey sokmayın. Nöbet genellikle bir ila iki dakika sürer. Ama yanlış müdahale ömür boyu zarar verebilir. Elektrik çarpması. Elektrik çarpan birine asla çıplak elle dokunmayın. Eğer hala akım varsa siz de etkilenirsiniz. Önce elektriği kesin veya kişiyi tahta, plastik gibi yalıtkan bir maddeyle ayırın. Kişi bilincini kaybetmişse kalp masajına geçin, yüz on ikiyi arayın ve durumu mutlaka belirtin. O birkaç saniyelik bilinçli hareket bir hayatın kurtulmasına neden olabilir. Zehirlenme. Zehirlenme durumunda kişiyi asla kusturmaya çalışmayın. Bazı maddeler yemek borusuna zarar verebilir ya da ciğerlere kaçabilir. Kişinin ne içtiğini öğrenin ve not alın. Bilgiyi ambulansa bildirmek çok kritik. Kişi bilincini yitirerse yan yatırın, dili boğazına kaçmasın diye dikkat edin. Yılan sokması. Sokulan kişiyi hareketsiz bırakmaya çalışın. Hareket, zehrin vücuda yayılmasını hızlandırır. Sokulan bölgeyi kalp hizasından aşağıda tutun. Kesmek, emmek, buz basmak, bunların hepsi yanlış. Yaraya hiçbir şey sürmeyin. Temiz bir bezle örtün. Hemen yüz on ikiyi arayın. Eğer mümkünse yılanın rengine ya da şekline bakın. Telefonla fotoğraf çekebilirseniz tedavi için önemli bilgi sağlayabilirsiniz. Artık bu bilgileri biliyorsun. Ama mesele sadece senin bilmen değil. Kaç kişi bilmiyor, hiç düşündün mü bu videoyu paylaşman bir zincirin ilk halkası olabilir. Belki bir annenin, bir çocuğun, bir babanın hayatı senin paylaştığın bu videoyla kurtulur. Yorumlara paylaştım yazmayı unutma. Çünkü bilgi sadece öğrenince değil, öğretince güçlenir.